Çok büyük ekonomik savaşlar yaşanacak. Şimdi bir tweet geldi bugün ee, sevgili Bülent'ten, gazeteci arkadaşımızdan Bülent Aydemir'den. Bakın bunu e, enteresan bir şey. Önümüzdeki günlerde kabine olabilir. Kabine değişikliği önümüzdeki hafta olabilir. Şöyle diyor Bülent Aydemir. Şaka sanmıştım vallahi. Gerçekten olma ihtimali yüksekmiş. Nerelerde, kimlerden duydum? Küçük dilimi yutacaktım az daha. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine değişikliği için bütçenin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçmesini değil, A B D seçimini bekliyormuş. Berat Albayrak damadıydı biliyorsunuz. Berat Albayrak hem Enerji Bakanıydı hem ekonomiden sorumluydu. Berat Albayrak Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak atanacakmış. Ben sadece aktaracağım, kızmayın olur mu? Ben de araştırdım. Bana da gelen Cumhurbaşkanı yardımcısı değil, Enerji Bakanı ya da Tarım Bakanı ya da AK Parti içerisinde bir başka görev. Ama benim gördüğüm kadarıyla kabineye alacak Cumhurbaşkanı olarak değil, Tarım ya da Ekonomi Bakanı. Çünkü bildiğimiz kadarıyla Berat Albayrak Trump'ın e, ailesinden birisiyle e, damadı olabilir, yanlış hatırlamıyorsam e, yakın ilişki içerisinde diyebiliyoruz. Bir de Mehmet Ali Yalçındağ'ın, e, Doğan grubunun, Aydın Doğan'ın damadı kendisi biliyorsunuz. O da Mehmet, Mehmet Ali Yalçındağ'a da bir görev belki verilebilir deniyor. Veya da ilişkilerde, ikili ilişkilerin kurulmasında e, ismi geçiyormuş. Dünyayı işte neler bekliyor diye bir soru sorayım. Trump'la dünyada neler yaşanacak diye bir soru sorayım ve sizlerden de isteyeyim. A B D yüzyılı başı, e, Trump şöyle dedi. A B D yüzyılı başlıyor. Aynen bunu söyledi e, ve gerçekten aynı sanki Türkiye yüzyılı gibi. A B D yüzyılı başlıyor. Zor bir süreç olacak dünya için. Bekleyip göreceğiz. Bakalım neler yaşayacağız, neler göreceğiz. Peki içeriye geçelim. Aşağı yukarı yirmi bir dakikada Amerika'daki seçimleri, neler yaşayabileceğimizi hep özetlemeye çalıştık. Daha çok konuşacağız zaten. Peki Türkiye'de neler yaşanıyor diyecek olursanız,